Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Jungle Agam. Bugün Carl'ı fake kız hesabıyla trolleyeceğiz kardeşim.
Melisa Hanım geldi.
VS'de ben yenersem bir RP alayım.
Melisa erkek olabilir mi şaka maka? Ben bu kıza RP alayım.
Ha bu arada aslan kardeşlerim, video geçmeden şu like'ları çok seri bir şekilde patlatalım. 3000 like gelir mi? İnşallah gelir diyoruz kardeşim. Sen oradaki like atmamışsın görüyorum, acil bir çökelim lütfen ya. Yaptın mı? Evet. Arkadaşlar şu anda kız hesabımızı kardeşim ekranlarda görüyorsunuz. Tabletimi şöyle elime alıyorum. Hemen kızı merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ulan siz var ya siz. Pinterest'in en derinliklerinden kardeşim araştırdım, buldum ve kızı çıkardım kardeşim.
Ya he he.
Hemen açıp gösteriyorum. Şöyle güzel cillop gibi bir kızımız var kardeşim. Bence yani ne fotoğraflar var da bu güzel kardeşim. Bu bizi bozmaz. Harbi diyorum, üzmez bu fotoğraf. Carl zaten kızı görünce dibi düşecek diye düşünüyorum kardeşim. Hiç merak etmeyin, halledeceğiz.
Bıdı bıdı yapma kral.
İsmimizi de Melisa yaptım arkadaşlar. Melisa tipi sanki var gibi kardeşim. Bence olur Melisa. Melisa sarar diye düşünüyorum. O zaman hazırsanız kardeşim, Carl şu an yayında ne yapıyormuş hızlı bir şekilde ekranlara gelsin.
Bu sefer karşımızdaki isim tanıdık. Evet evet, chatten de hepinizin bildiği gibi Naxeron'la. Bakalım 300 destansının hakkını verecek mi? Yoksa Carlo'nun hakkını verecek?
Ya dayı biz
Haydi bismillah. Kardeşim sağırız galiba. Oy o no. Oğlum Allah çarpsın bilgisayar gitti.
Ağlama hadi oyna.
Cart curt zurt diye sesler geldi. Duymuşsunuzdur.
Aynen aynen.
Tamam, ilk sayı bizden olsun hadi Naxeron iyisin. Naxeron canımızdır ama söz konusu TDM ise orada işler değişir. Mermisi bitti. Mermisi bitti. Ya da aşağı, ya da aşağı.
Arkadaşlar bu arada Carl harbi diyorum kardeşim kötü oynamıyor, güzel oynuyor harbi diyorum, hakkını yemeyelim abi.
Yenen olursa RP'sini alıyoruz, açıyoruz kardeşim. Çıkartır mısın kafanı? Ya Rabbi ya Resulallah.
Çok şükür ya Rabbi.
Göstermedi, kelleyi gösterse. Oy ters açıyor burası. Tamam vurdum, body'si var. Rahat ol. Rahatta kal. Rahat ol.
Tamam abim, cansın abim.
Ben de. Gel Naxeron. Naxeron çıkar kafayı. One shot headshot. Nasıl? One shot ya.
Ne kadar komik.
Naxeron 3 sayı alırsan sana RP alacağım. 3 sayı al, RP benden. Gördün mü bak şu an şey diyor. Bu hile, hile.
Hile, hile, kesin hile.
Bu çocuk ne yapsın ya? Bu çocuk bana karşı ne yapabilir ya? Yok böyle salamam ya. Öyle sal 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 ne?
Carl UC verecek diye harbi diyorum ciddi oynuyor oğlum. İnsan biraz salar lan çocuğu. Harbi diyorum bile salamam diyor ya.
Tüh ya. Oğlum Naxeron nasıl oynuyor? Chat hani oğlum ona sal buna sal. Bir VS'yi de ben alayım lan. Aa ilk VS'de çocuk 8 yaşında diye saldık ya. Tamam Naxeron. Arkada. Valla daha salmam yeter. Yeter ya.
Tamam kardeşim.
Canımız kanımız dedikçe Naxeron bize geçiriyor.
Bu arada arkadaşlar çocuk da herhalde ciddi oynamaya başladı. Şu anda 5-3 oldu kardeşim yayın.
Baba baba hırslandı. <laughs> İşte bu. 6-3. Dönerim buradan.
Dönmez.
Keşke dönse. Maçla bir alakası yok arkadaşlar.
Oy.
Naxeron'a yumruk attık mı?
Şu ayıbı yapmadın ya Naxeron'a.
Naxeron'a arkadaşlar destekçime yumruk atıyorum.
Aferin.
<laughs> Oğlum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oğlum VS'de yumruk falan deniyor kardeşim. Çerezleri almışsın karşına, gel de biz bir tokatlayalım gidelim ya.
Kanka ne güzel oynuyorsun ya öyle.
Efendim?
Ne güzel oynuyorsun öyle.
Kanka ne oynayacağım ya?
<laughs> Tamam eksi birim var. Kabul ediyorum. 8-6. GG GG. Naxeron'u gönderiyoruz arkadaşlar. 3 vs oldu. Allah'a şükür. Daha şu an kimseye RP nasip olmadı. Geliyor, grup kodu geliyor, hazırlanın.
Agam 3. VS'sini bitirmiş kardeşim. Kar daha yenen çıkmamış bu arada. UC'yi alan hala yok kardeşim. Biz alacağız. Karlı fake kız hesabıyla UC'yi kardeşim alacağız, geleceğiz buraya ya.
4. VS'mizde artık yenilip birine RP açabilecek miyiz?
Nasip de varsa.
Arkadaşlar umarım bu seferki çocuk kardeşim Karlı yener ve UC'sini kazanır diyoruz. Bu arada bu VS'den sonra da biz gireceğiz kardeşim. İnşallah grup kodunu verdiği anda direkt gireceğim bu arada.
Helal olsun ulan.
Gördüm seni. Adamsın. TDM oynamayı biliyor. Ben Mustafa?
Ne var lan Geblo?
Oğlum Mustafa bu arada maşallah arkadaşlar. Ben inanıyorum gün sonunda biri beni çok pis tokatlayacak ama.
Kardeşim inandığın şeyler az sonra çok güzel bir şekilde gerçek olacağız. Tokatlayacağız kardeşim. UC'mizi alıp gideceğiz.
Çok iyi, çok iyi.
Mustafa vur. Mustafa vur artık, yalvarırım.
Ölmüyorsun abi, ölmüyorsun.
Yeter. <laughs> Haklı, o da haklı arkadaşlar. Ananı.
Mustafa arkadaşlar ilk fight'ını aldı, cenabetliği kırdı diye düşünüyorum kardeşim. Haydi oğlum ben seni tutuyorum lan.
Hadi oğlum. Yok, şımardı. Mustafa şımardı arkadaşlar. 5-3 artık hakkını verme işi ya burası.
Allah Allah.
Oğlum Mustafa ne yapıyor lan? Maçı çeviriyormuş bir de buradan. Harbi lan çevirirsin lan sen, güveniyorum oğlum sana.
Gel buraya gel. Yok vallahi bırakmam bu sefer, yok arkadaşlar.
Al işte.
6-4 son 3 skor. Onun ne avradını. Double mi yedi, triple mi yedi? Vallahi tam göremedim ama çok da güzel yedi ya.
Afiyet olsun.
Agam kardan para çıkmasın diye ciddi oynamaya başladı. Adama bak ya, insan biraz salar kardeşim ya.
Allah be. Oğlum.
Şu anda skorumuz 7-5 kardeşim. İnşallah alır derken.
Son sayıyı da alıyoruz. Mustafa'yı 3 evetle uğurluyoruz arkadaşlar.
Helal lan Mustafa.
Helal olsun ulan.
Maalesef ki arkadaşlar Mustafa yeniliyor. Kardeşim senin intikamını ben alacağım. Carl'ı tokatlayacağız. UC'mizi alacağız kardeşim. Hiç sorun yok. Hızlı bir şekilde arkadaşlar grup kodunu vermesini bekliyorum. Şöyle bir selamımızı verelim. Tabii ben mi vereceğim selamı?
Onlar bilirim amına.
Tabii ki de hayır kardeşim. Videoda göreceksiniz.
Melisa Hanım geldi. Hemen burayı kapatıyoruz. Melisa Hanım. Melisa Hanım.
Ne var lan?
Geliyor mu?
Geliyor Melisa'cığım, hoş geldin.
Alo. Hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim de kendi sesimi duyuyorum. VS mi istiyorsun? RP mi lazım sana? Bakayım. Daha RP'n de kapalı ya.
RP'm de kapalı.
Ne yapalım?
Bir VS atalım.
Hı hı.
VS'de ben yenersem bir RP alayım. Sen yener.
Olur. Sen yenersen sana RP artı bir de BP verelim ya. Sen şimdi kız oyuncu olduğun için.
Bayanlar güldür çiçektir.
O kadar hafif alma ama bence.
Sen benim nasıl oynadığımı biliyorsun değil mi Melisa'cığım?
Alabilirsin. Sen benimkini bilmiyorsun ama.
Öğreneceğiz.
İyi görelim o zaman.
Tamam o zaman başlatıyorum maçı.
Tamamdır.
Hadi bakalım, gel bakalım. Haydi bismillah. Arkadaşlar karşıda Melisa var. Melisa beni hafife alma dedi. Ben ona dedim ki sana sadece RP değil artı bir de BP veriyoruz. Sen yeter ki yen beni.
Arkadaşlar şu anda mücadeleye tekrar gir yaptım kardeşim. Hesabı şu anda giriyorum. Carl karşımda hemen hızlı bir şekilde. Biraz safe oynayacağım bu arada.
Melisa'cığım umarım TDM atmasını biliyorsundur. Ses verdim.
Onun eli sıcak, benim elim soğuk.
Uhuhu! Bir canım var. Bir canım var. Onun avradını.
İyisin iyisin. 115 canı çok az agam. Canı harbi çok az.
Ay hile mi? Hile olabilir mi lan Adem bu?
Ne bileyim abi.
Bir tık sadece hard oynamamız lazım kardeşim. Oo.
Oğlum.
Oo, güzel vurdu, güzel vurdu.
Rahat ol. Rahat ol. 2-0.
Kardeşim bunlar çerez. Bekle, başlayacağız, başlayacağız.
Rahatta kal. 2-0.
OUC'yi alacağız arkadaşlar. OUC'yi harbi diyorum alacağız.
Önümde.
Güzel vurduk.
Oha.
Melisa erkek olabilir mi şaka maka?
Yok ya, ne alakası var?
Hadi göster. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Buradan bir comeback atmamız lazım.
Oğlum kim bu?
Başlarda biraz kız olduğumuza ikna olsun diye basit oynadık da kardeşim. Başlamanın zamanı geldi ya.
Geldi geldi.
Harbi diyorum başlamanın zamanı geldi. Çantamızı atalım. Bu arada bizim kombinin güzelliği şaka mı?
Sağlam oynuyor.
Burada.
Emülatörden mi geldi?
Yo mobil kız.
Mobil.
VS başladık.
Tamam, sakiniz.
Mobil oğlum.
Oo, Yasin'e bak Yasin'e. Yasin'e bak Yasin'e.
Baksana.
Bir dakika. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi oğlum, çok iyi.
Kanka son yaptığı hareketi gördün mü?
Gördüm.
Saygısızlık.
Yürü git ama.
Bak kızsın diye sana bir şey demiyoruz.
Hakkını ver. Hakkını ver.
Hakkını vereceğim şimdi sana Melisa.
Şu an yayında bir şaşırdı bu arada arkadaşlar. Ben tümüyü açacağım abi, onu duymak istiyorum. Gel Yasin'cim gel.
Melisa'cığım. Ne arkadaşlar kaybedersek Melisa'ya
Oha. Oğlum ne yaptın lan?
Melisa.
Söyle anam.
Şimdi o sana yine diyordur ha.
Ya.
Çok güzel damage vurdu. Maalesef başta vursaydık loot'uma sıkıyor. Loot'uma sıkıyor, sıksın.
Bu arada arkadaşlar bilmiyorum, işin şakası bir kenara da bu kız böyle oğlum bunu bu çok iyi lan.
Az önceki
Biraz çekişmeli geçmesini istiyorum. Yoksa arkadaşlar biliyorsunuz bizde be.
Tabii tabii tabii.
Oy. Yumruk mu?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. Aa! <laughs> Gacı artistik yapacağız diye girdiğimiz şekle bak ya. 3-3.
Arkadaşlar bu arada sabahtandır VS atıyor. Harbi diyorum, benim elim buz gibi, hassasiyetler de tam geçmiş mi bilmiyorum.
Hadi çık çık, saklanma Melisa.
Bu hesap bayağıdır kullanılmayan bir hesap çünkü.
Ananı tutundu.
Yat oğlum aşağı, yat oğlum aşağı, yat oğlum aşağı.
Oğlum bu kız saygısız. Bir dakika ya dur. Ya zıplayacağım bu kıza bir.
Gel kardeşim, harbi diyorum gel. Harbi diyorum gel.
Gel hele gel.
Aa zıplıyor.
Bir şey diyeceğim.
Bir dakika geldi.
Melisa sen neymişsin be kızım ya? Maşallah çok iyi oynuyorsun.
Herhalde ne sandın?
Vallahi seni tebrik ederim. Sen RP artı BP bence kazanmaz. Oo emojiye bak.
Ayıp oluyor ha. Harbi ayıp. Bak abi yaptı ayıp ya. Yaptı ayıp ama bu ne ya?
Olur öyle, olur olur. Kimse görmeden, kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden maşallah. Melisa'mız da biraz tilt olmuş olabilir işte.
Abi karı gibi oyun mu oynayacaksın kal yani ya. İsmine yakışanı yapma kardeşim. <laughs> Bu güzel espriydi lan. Ben bunu kullanırım bu arada. <laughs>
Tilt olmuş olabilir. Nerede bu?
Kal şu anda skoru 4-4 eşitledi. Eksi biri var. Sıkıntı yok.
Hesen var.
Kaç kaç, harbi kaç, harbi kaç, harbi kaç.
Gel lan buraya, kaçma.
Bak nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor.
Çok iyi, çok iyi, sakiniz.
Onu zıplayacaktım.
Baba ağlama, zıplayacakmış. Olaya bak, sen mi zıplayacaktın?
Şımardı, şımardı, loot'uma sıkıyor. Bence ben bunu yenildim. Yensem bile yenildim sayayım ya.
Arkadaşlar harbi diyorum Carl'ın içinden geçeceğiz. O UC'yi alacağız kardeşim. Harbi diyorum takip eden ve beğenenlere o UC'yi ben kendim vereceğim ya. Harbi diyorum Carl atmasa bile kardeşim bana. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Evet oğlum konuştum lan, konuştum. Hatta bana dedi ki beni hafife alma istersen. Hafife alma.
Beyler eklentiler olmadan bu şekilde oynuyorsak eklentiler olsa ne olacak bilmiyorum. Ama sıkıntı yok. Harbi tokatlıyoruz.
Oğlum bu ne?
Gel. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Onun avradını.
Aa mermi bitti, mermi bitti ya.
Comeback geliyor 6-5.
Arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Harbi diyorum 50 saniyede mermi değiştiriyoruz. Biraz daha kapalı mı oynasam acaba, ne diyorsunuz? Kapalı oynayıp kızıtsam mı acaba?
Buradan gelecek.
Bak işte ayıp, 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 ayıp.
Melisa ne oldu? Tamam.
Eksi birim vardı ya. Onu düzelttik ya. Eşit oldu tamam. 7-5. 7-5.
Arkadaşlar eksi birimizi aldık şu anda kardeşim. 10 numara, 10 numara.
Yani arkadaşlar her öpücük atan kıza da benim gibi düşerseniz.
Ahmet bak düşme ha.
Agam dur, bekleyeceğim burada. Harbi bekleyeceğim burada. Canaz, canaz, harbi canı çok pis az.
Allah belanı. O ne lan? Şuradan atlasana ne olur.
Aa, nasıl görüyor beni? Nasıl görüyor beni? Beni nasıl görüyor?
Gel face to face. Nereye gitti? Baksana. Oğlum.
Burada yapabilecek hiçbir şeyim yok.
Vallahi vereceğim.
Yapabilecek hiçbir şey 7-6 arkadaşlar.
Vallahi vereceğiz sandım. Bu arada arkadaşlar 9 olması lazım kazanması. <laughs>
Gel kardeşim, gel.
Oğlum ses ver ses. Ya.
8-6 30 saniye çevirmesi imkansız arkadaşlar. İçinden geçtik kardeş şu anda.
Tamam iyi hoşsun, son 30 saniye. Ya ezberledim artık. İn oradan aşağı in.
Oo, 8-7. Severiz, çekişmeyi severiz ama dengimizle.
Baba 8-7 8-8 için koşuyor. Sen o da kaçıyormuş. Baba o yamyama bak. Kankam bir şey anlatacağım. Yendi. Yendi. Hatta koydu. Ben biliyordum ama biri gelip bizi <laughs> yenecekti. Yani belliydi arkadaşlar.
Kalk, yat aşağı diyoruz kardeşim.
RP bu iş yapıyor bir de.
Yat aşağı.
Ben bu kıza RP alırım.
Hızlı bir şekilde lobiye geçiyoruz.
Melisacığım hayatım sen ne oynuyorsun ya öyle? Maşallah maşallah. Nazar değmesin.
Bebeğim güzel oynuyor muyum ya?
Anlamadım. Ne? Bir dakika, bir dakika. Sesine bir şey olmuş Melisa.
Diyorum ki bebeğim güzel oynuyor muyum?
Yok bu Melisa değil ya. Yo arkadaş.
Harbi mi? Ciddi misin sen?
Melisa bir sesin gelmiyor. Bir daha konuş. Oğlum.
Karl, UC'mi atar mısın?
Benim daha demin konuştuğum kız gerçek miydi?
Az önce konuştuğun kız gerçekti ama şu anda sonuçta kardeşim kızın hesabı içinden geçtik şu anda senin. Benim UC'mi gönder.
Ben sadece tek bir şey diyeceğim. Oğlum maçtan çıkmadan yani nasıl kızın hesabına girdi?
Baba orayı biz hallettik. Sen hiç karışma. PUBG aradım kardeşim, sok hesabı dedim öyle. Aynen öyle kardeşim.
At yalanını.
Yenildik. Yo atacağım. UC'ye atacağım. Sorun yok. UC'ye atacağım da. Bir Melisa olsana bir ya. Vallahi merak.
Oğlum Melisa ben değildim lan. Melisa gerçek kızdı. Adam aynen aklı Melisa ilkti, şaka gibi ya.
Oğlum biz nasıl tarikatın içine düştük?
Nereye düştük oğlum biz?
Bak chat şu an verme diyor. Verme diyor. Arkadaşlar bu jungle'a ne yapalım?
Yok.
Ya.
Vereceksin abi. Ben yendim mi seni?
Abi tamam okey ben evet yenene vereceğim. Jungle'a verme, Melisa'ya ver diyorlar.
Abi nasıl?
Hay
Jungle'a verme diyorlar. Vereceksek Melisa'ya.
Verirsem şerefsiz.
Nasıl jungle'a verme? Bir şey diyeceğim. Seni kim yendi? Jungle mı yendi Melisa mı? Bana onu söyle.
Melisa yendi. Beni Melisa yendi.
Nasıl Melisa yendi? Şu an sen kimle konuşuyorsun?
Şu an Jungle'la konuşuyorum. Beni ama Melisa yendi.
Tamam at lan. Melisa'ya at lan benim. Benim UC'mi Melisa'ya at kardeşim. İstiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Arkadaşlar yenildik yani. Söz verdik gibi atacağız çocuğun öncesini. Öyle verme falan olmaz.
At UC'mi. Harbi bekliyorum şu anda.
Ne Aydın ne senin bakayım? 51.
Aydın var profilinde.
51. Adem 51 47 64 71 83.
Kaç?
BP'yi iptal ediyorum jungle olduğun için. Sadece RP. Sadece yok arkadaşlar, öyle şey olur mu ya?
Olamaz, olamaz.
Ama bir şey diyeceğim. Başta BP demedim mi? Şu an harbi diyorum cayıyorsun ha.
Aa, yok arkadaşlar, sadece RP. RP'ni vereceğiz.
Tamam lan, orada kabulüm. Harbi diyorum orada kabulüm.
Çünkü Melisa olsaydı, Melisa olduğu için BP dedik ama RP'yi vereceğiz.
Allah Allah, bu arada Melisa'yı çeksem o da seni tokatlar ya. Bu ne böyle ya?
Şımardı.
Ya çerez bir oyuncusun ya.
Harbi şımardı. Adem yolluyor.
Ben de eklenti de yok. Silah da eklenti bile yok ya.
Bana ne kardeşim? Bana ne?
Bana ne?
Yendin işte, tamam sus, al uceni git.
Al kendini git artık.
5 dakikaya gelecek.
Tamam kardeşim, UC'mi bekliyorum. Harbi diyorum. Gelmezse evini basarım. Bak harbi ciddiyim.
<laughs> Oğlum Adem yolladı. Vallahi yolladı.
Teşekkür ederim bu arada. Böyle bedava UC her zaman veriyorsan geleyim yayınlara.
Al işte, bunun da ağzına makara olduk.
Oğlum takımdan attı şaka gibi. <laughs>
Melisa'nın altından jungle çıkmadı mı? Jungle çıkması ayrı bir olay ya. Arkadaş ya. Neyse 660 UC şu anda zararımız var.
Arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Az sonra UC'miz gelecekmiş kardeşim. Bir de BP'yi de aradan kaynattı arkadaşlar. Harbi diyorum o biraz bizim için sıkıntı oldu ama neyse kardeşim. Royal Pass'ı açacağız Melisa'ya. Bu arada bu oynanmamış bir hesap. Melisa'nın da hesabı değil. Ben kendim girdim açtım kardeşim. Şaka gibi. Ben bunu en iyisi abi bu UC'yi ne yapayım? Kardan alayım gidip hızlıca bir söyleyeyim. WhatsApp'tan arayayım abi. Gideyim yorumlardan birisine verelim ya da abone olup takip edenlerden birisine verelim arkadaşlar.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Abone olup like atıp bir de kardeşim yorumlara bir ID'yi bırakın hızlı bir şekilde. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu kardeşim. Harbi diyorum yorumlara ID'leri bırakmayı unutmayın ama abone ve like atıp kardeşim bırakın lütfen. Çünkü abone ve like atanlardan seçeceğim. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.